Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şimdi sizlerle birlikte e, olası spam yorumlara bakacağız. E, nasıl e, bildirileceğini göstereceğim. İlk olarak yukarı sağa resminize tıklıyorsunuz. Daha sonra içerik oluşturucu stüdyosuna giriyorsunuz. Burada videolarınız falan var. Daha sonra topluluğa giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, topluluk ayarlarına giriyorsunuz. Evet, böyle bir sayfa açılıyor. Kara liste diye bir yer var. Böyle buraya giriyorsunuz. Buraya aklınızdan ne gelen küfür falan varsa, ben yazmayacağım. Ne gelen herhangi bir küfür varsa hepsini yazın. Mesela sizin bir videonuzun altına birisi bir küfür etti. Buradaki e, buradaki küfürlerle onun küfürü eşleşirse onu e, YouTube kapatıyor, hesabını kapatıyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. İnşallah videom yararlı olmuştur. Videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.